Hepinize merhaba, ben Tufi. Bugün sizlere e, ilk videomdan, daha doğrusu ilk videomdan değil, yeni kanalımın ilk videosundan güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere bir saniye. Bugün konuşamadım. Bugün e, sizlere Ender Pearl Boost nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen videomuza geçtik zaten de olsun. Devam edelim. Şuradan hemen ortaya gidip e, bir Ender Pearl almam lazım benim. Şunu artık koysak. Bak bloğumuz bitti ya. Taktiğe bak. Buradan koyduk. Buradan çıktık. Blok almamıza gerek kalmadı. Şimdi hemen şunları alıp ben size göstermeye şey yapayım. Anladınız işte. İnşallah en yakın zamanda da yeni bir mikrofon alacağım. Bu lanet kamera mikrofonundan kurtulmuş olacak. Şunları hemen alalım. Bu arada bu e, Ender Pearl Boost sadece sadece demeyeyim de doğru düzgün bir tek e, neydi o sunucunun adı? Hypixel'de çalışmakta. Yani buralarda da oluyor da buralarda nasıl diyeyim size pek olmuyor yani. Ya götürüyor ama çok götürmüyor. O Hypixel'de falan iki yüz üç yüz blok falan diyorlar ama bilmiyorum yine ben ya da ben yapamadım pek o kadar. Hemen şuradan bir T N T alalım. Bize lazım olan tek şey bir tane T N T, bir tane de Ender Pearl. Bir de set çekelim kendimize, ben hemen çekip geleyim. Evet geldim. Çok yakışıklıyım değil mi? Evet. Aşağı düştüm. Bu nasıl map böyle ya? Map'in bir tarafı bari düz baksaydı. Aa, mavi kalmış bir tek. Mavi. Gelme. Video ama gelme yani. Mesela bunu ben bir öldüreyim. Bu bizi alır mı? Alır. Ben şuradan bir kaçayım mı? Neyse. Şuradan hemen adam, adamın base'ine Ender Pearl atıp ondan sonra da gösterme, göstermeye yani taktiğimize devam edelim. Hop. Çok güzel. Kırdım. Tamamdır. Şuradan bir tane altın alıp yiyelim. Bakın mesela. Şuraya koyayım. Bunu denemelik yapacağım. Şöyle bir alan oluşturayım kendime.
Tamam olur. Bakın iki blok koydum. Bu buraya yani üçüncü bloğa T N T gelecek. Ondan sonra dört beş blok geri çekilip T N T'nin üstüne Ender Pearl'ü fırlatacağız ve e, o bayağı götürecek yani bizi. Bakın bir örnek yapayım onu. Koydum. İzleyin. Attım. Evet, senin nikahına kadar gitti.
Eat me and record it, but your edge up all I'm showing. I keep my niggas private, so it's A P all I'm showing. Beefing with you bitches really getting kinda boring. If it ain't about the money, then you know I'm gonna ignore it. I'm the shit.
Gördüğünüz gibi oradan buraya kadar geldim. Sayımını yapalım diyeceğim. Yapalım bir dakika. Buraya gelmişti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, elli blok falan işte. Tabii ben bunu e, adam olama, olmadığından pek yapamadım. Bunu bir de biraz sonra Hypixel'e geçip göstereceğim. Ama oldu yine. Mavili kardeşimize bir tane pusula açtık. Bakalım nerede? Oğlum bu mavili yok yalnız. Mavicim neredesin? Ha, burada mısın? Gel. Görünmez geçtim. Bak dedim. Neyse. Keşke onu oraya alıp şey yapsaydım. Hemen Hypixel'e geçip orada da göstereyim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi e, Hypixel'deyiz. İnşallah bu kez yapabileceğim, çekebileceğim. Az önce e, yaklaşık bir dört kere falan denedim, olmadı. Birinde videoyu başlatmayı unutmuşum. Her zaman yaptığım şey. İkincisi adamlar çok kanser çıktı. Üçüncüsünde de dört beş kere yapamadım. Olmadı. Lag olduğu için. Ben mi ortaya gideyim? Oğlum gelmedim. Bu kez de yapayım. Anasının cebi kadar oldu. Oğlum bu nasıl net lan, aşağı düşecek gibi hissediyorum kendimi.
sekiz tane mi olacak lan? Anasını satayım, oradan iki tane veriyorum. Buradan niye bir tane? Bak o adam kırmızıyı gördünüz mü az önce? Gidecek o beni kıracak şimdi. Aha gitmiyor lan. Gitmiyor lan. Gel lan. Bay bay. Tamam. Kırmızıyı indirdim. Aşağısı merdivenmiş tamam. Benim adım niye Kronos elli beş lan? Bilmiyorum. Şimdi bir kere deneyelim. Ona drag yapıyorum lan. Şimdi bir tane bundan. İki, hemen bir iki saniye bekleyin. Bir tane T N T alıp gelin. Oğlum ne değişik bir sunucu burası ya. Oynamayacağım ben. Buraya mı gelsin? Buraya mı gelsin? Hadi düş lan. Düşmedim. Tamam. Bakın şimdi. İki tane koyduk. Buraya T N T. Onun üstüne de direkt şey. E, Ender Pearl. Hadi bismillah. bir, iki, üç. Oha oldu. Gördünüz mü?
Bitches up they spot Stelly Chin. Niggas say I taste like sugar, but ain't shit sweet.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Kırmızıya gittik mi? Kırmızıyı da geçtik. Yaptım lan. Arkada bir tane base olsa ona gidecekti büyük ihtimalle. Neyse yaptık. Gördünüz. Buralarda böyle oluyor. Sen bir düşmek ister misin? Bence istersin. İstemem. Abi kırmızıya gitseydi yalnız çok iyi olur. Ben şu kırmızıyı ele-, eleyebilir miyim? Kırmızı o zümrütlerin ne ihtiyacım var? Sen benim yapacağım yolu. Oğlum gitme lan gel. Lan gelsene. Oğlum ses de mi duymuyorsun lan? Bunun cebi oğlum o ne lan? Adama bir tane vurdum ne oldu? Ben seni alırım. Alamadım Allah kahretsin. Allah. Ya oğlum. Annen. Lütfen. Neredesin oğlum? Ben neredeyim anasını satayım? Ben görünmez oldum. Craftrise ölünce görünülüyor. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gördünüz az önce siz de onu zaten yavaşla, yavaşlamış bir şekilde koyarım. Ee, daha fazla bu tür böyle eğitici videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bitch, yeah, I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Hacking, stupid, what's happening? Bitch, what's happening? Bitch, I'm a Savage, yeah. Classy, bougie, ratchet, yeah. Sassy, moody, nasty, yeah. Hacking, stupid, what's happening? Bitch, what's happening? Bitch, I'm lit like a match, ooh. And any nigga I let hit is still attached, ooh. That body.